Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin yirmi iki model Volkswagen Tiguan. Bu araçlarda start stop olmasına rağmen bakın starta basarak çalışır araç. Kontak da yoktur. Ama anahtarlar böyle sustalı mekanizmalı yapılır. Biz bu araçların anahtarlarını yeni model anahtarlara, Golf sekiz buçuk anahtarlarına dönüştürebiliyoruz. Müşterimiz anahtarını getirdi bize. Bu anahtarın içindeki elektronik kartı alıp yeni anahtarımızın kabının içine aktardık. Bakın şöyle yakından göstereyim size. Anahtar gerçekten çok kaliteli ve çok şık. Biz bunun testlerini yaptık. Çok kez de bu anahtardan yaptık. E, kalite olarak da çok iyi olduğuna kanaat getirdik. Ortalama yirmi dakika içinde yeni anahtarınızı bu anahtar modeline dönüştürebiliyoruz. Bakın şu kısımda da şu kısımda da mekanik anahtarı acil durumlarda kapıyı açmaya yarayan mekanik anahtarımız duruyor. Onu da kullanabiliyorsunuz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de E beşe yakın konumdayız. Ara, aracınızla birlikte geldiğinizde ya da anahtarınızı bize ulaştırdığınızda yeni modeli anahtarınızı aktarabiliyoruz. Şehir dışında olan müşterilerimiz de anahtarlarını gönderip kargo yoluyla bu anahtarına sahip olabilirler. Herkese iyi günler.